Tülay! Seni çok seviyorum, pişmanım. Gel geri gel. Yalvarıyorum, elini ayağını öpeyim ne olursun.
Merhaba, hoş geldiniz. Bugün size zaman zaman kadınlarda da görülmekle birlikte erkeklerde çok daha sık gördüğümüz obsesyonlardan bir tanesi olan oneitis olarak tarif edilen duygusal takıntı halini anlatmak istiyorum. Bu ifade tabii İngilizceden geldiği için bizde tam bir karşılığı yok. Ama bizim kültürümüzde bu duyguyu ifade eden çok ciddi tabirler var. Onlardan bir tanesi sensiz yapamam ifadesi olarak düşünülebilir. Bu tarz bir duygu bir erkeğin bir kadına çok sağlıksız bir bağlanma tarzı geliştirdiği anlamına geliyor. Tabii ileri boyutlarda erkek biraz da fazla sahiplenmeci ise ya benimsin ya kara toprağın şeklinde bir düşünce de bu sürece eşlik ediyor. Tabii bu maalesef ileri boyutta şiddet gibi çok dehşetli sorunlara da sebep olabiliyor bizim gibi ülkelerde. Bu hastalığa düşen insanlar ya kendilerine ya da Tülay sendromu geliştirdikleri kadınlara zarar verme eğiliminde oluyorlar. Ancak şiddete dönüşmese bile erkekler için çok aşırı sıkıntılı ve psikolojik olarak yorucu bir durumu netice veriyor bu. Tülay sendromu sadece ilişki kurmak istediğiniz, ulaşamadığınız bir kadına geliştirilen bir duygu değil. Aynı zamanda ilişki esnasında ya da ilişki sonrasında da farklı şekillerde ortaya çıkabiliyor bu. İlk olarak ilişki öncesinde bunun nasıl ortaya çıktığını anlatayım. Erkekler genelde bu duyguyu hayatlarının çok erken aşamalarında yaşıyorlar. Hayatlarında ilk defa bir kadına karşı istek, arzu hissettiklerinde içlerinde hissettikleri boşluğun bir kadın vasıtasıyla dolabileceğini düşünüyorlar. Ve o kişiyi bu içlerindeki amansız boşluğu doldurabilecek kişi olarak görme hatasına düşüyorlar. Bu duygu genelde erkeğin kendi algısında kendisinden daha çekici ve üstün olarak gördüğü ve bu yüzden gözünde idealleştirdiği kadınlara karşı geliştirdiği bir duygu hali. Sanki o kişi hayatına girse kendisini tamamlanacakmış gibi düşünüyor erkek. Ama bilmiyor ki o boşluk hiçbir zaman bir kadınla dolmayacak. Zaten kadınlar genelde kendilerine karşı oneitis ya da Tülay sendromu geliştiren erkeklere karşı ilgi duymuyorlar. Çünkü genelde böyle erkekler kadınların çekicilik seviyelerinden daha düşük seviyedeki erkekler arasından çıkıyor. Baştan hoşlarına gitse de ve ilişki teklifini kabul etseler de ki bazen narsistik eğilimleri olan kadınlar tarafından çok keyifli olduğu için kabul edilebiliyor bu. Sonrasında hemen sıkılıyorlar. Çünkü kadınlar kendilerinden daha düşük değil, daha üstün çekiciliğe sahip olan erkeklere karşı ilgi hissederler. Ayrıca içten içe kendilerinin bu denli bir idealleştirmeyi hak etmediklerini de bildiklerinden kendilerine karşı böyle hisseden bir erkek onların gözünde itici bir erkek oluyor. Aynı duygu bazen ilişkinin ortaya çıkma durumu oluşmadığı zamanlarda da görülüyor. Erkek özellikle aşırı duygusal ve çekingense ve kadına karşı açılamıyorsa, ki çoğu zaman reddedilme ve utanma duygusundan dolayı ortaya çıkıyor bu. Erkek sürekli olarak o kadın hakkında fantezi kurmaya başlıyor ve zihninde kadını büyütüp duruyor. Sanki kadın hayatında olsa hayatının çok başka bir boyuta evrileceğini düşünüyor ve bu yüzden sürekli olarak mutsuz oluyor. Oneitis ya da Tülay sendromu sadece ilişki öncesinde değil, evlilik yapılsa bile ortaya çıkmaya devam edebilir. Evliliğin yapılmış olması bu duygunun bittiği anlamına gelmez.
Belki bu duygunun ortaya çıkardığı acıyı azaltabilir ama farklı şekillerde yine ortaya çıkmasına engel olamaz. Aslında ilişkide ya da evli olduğu kadına karşı böyle hisseden bir erkek, kendi topuklarına sıkan bir erkek oluyor. Çünkü kendisini kadının yanında inanılmaz güçsüz bir yere konumlandırıyor. Çoğu kadınsa erkekte güce saygı duyduğu ve gücü arzuladığı için ilişkide kendisini güçsüz bir yere konumlandıran erkek kadına beni beğenme ve beni arzulama demiş oluyor. İkinci olarak karısına karşı oneitis sendromu yaşayan bir erkek kadını hayatının en merkezine koyuyor ve onu mutlu etmek için bıkmaksızın elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor. Kendisini sürekli olarak fedakarlık yapmak zorunda hissediyor ve kendisini ihmal ediyor. Gerçi bu aşırı fedakarlık tavrı her zaman Tülay sendromunun olduğu anlamına gelmez. Kimi zaman başka problemlere de işaret eder ki ilerleyen videolarda bu konuyu farklı açılardan ele alacağım. Ama yine de erkeğin ilişkideki konumu açısından çok sağlıklı bir noktada durmadığını gösterir. Böyle bir erkek, kadın kendisine karşı olumsuz bir şey söylediğinde, cinsellik tekliflerini reddettiğinde ya da kadın kendisine ilgi göstermediğinde kendisini çok kötü hisseder. Kadının tripleri, mutsuzluğu, sıkıntıları onu derinden sarsar. Çünkü tüm validation'ını ve onaylanmasını bu kadının kendisine gösterdiği tepkilerde arar. Kendisini sevdiği kadın ilgi gösterdiğinde değerli, diğer türlü değersiz hisseder. Ve kadın kendisine ilgi göstermedikçe duygusal olarak çöküntü yaşar. Son olarak ilişki sonrasında bunun nasıl ortaya çıktığına bakalım. Oneitis içinde olan bir erkek genelde kadın tarafından karşılık bulamaz. Zaten kendisine karşı oneitis geliştirilen kadın da giderek erkekten uzaklaşmaya başlar. Çünkü erkeğin değeri o kadının gözünde çok yere düşmüş olur. Çoğu zaman da böyle bir erkeği ya terk eder ya da aldatır. İlgisine ve sevgisine karşılık göremeyen erkek de ya ilişki bittiği için inanılmaz bir hüzne düşer, karalar bağlar. Günlerce hatta aylarca ağlar durur. Kadını sürekli stalklamaya çalışır. Nerede, ne yapıyor diye sürekli merak eder. Başka birisiyle ilişki kurduğunu duysa mahvolur. Kimi zaman hasta olur, kimi zaman depresyona düşer. Sanki bir daha asla mutlu olamayacakmış gibi hisseder kendisini. Sürekli acı dolu şarkılar dinler durur. Zaten birçok şarkı bu tarz obsesyonlardan kaynaklanarak yazılmış şarkılar. Dolayısıyla kendi acısını arttırmak için bu tarz şarkıları dinlemek ve acılarını unutmak için birçok sarhoşluklara düşmek bu duyguyu geliştiren erkeklerde çok rastlanan durumlar. Ve bazen maalesef daha ileri boyutlarda erkek ya kendisine ya da kadına zarar veriyor. Peki bu duygunun sebebi ve eğer bu duygu varsa bunun çözümü ne? Tabii bunun en büyük sebebi daha önce ifade ettiğim gibi insanın içinde büyük bir boşluk olmasından kaynaklanıyor. Bu boşluk o kadar büyük ki kendisini dolduracak birilerini arıyor. Sanki kendisinin beğendiği bir kişi ilişki teklifini kabul etse erkek bu boşluk dolacakmış gibi hissediyor. Ve ondan başkası sanki kendisini sevemezmiş. Onu kaybettiği için her şeyi kaybetmiş ve bir daha asla mutlu olamayacakmış gibi hissediyor.
Bu duygu aslında insanın güçsüzlüğünden ve anlam arayışından kaynaklanıyor. Kendi gözünde idealleştirdiği kişi de kendisi gibi sıradan bir insan. Ne üstün güçleri var, ne kendi sorunlarını çözebilecek imkanları var. Aslında en temelde bu duygu insanın içindeki sonsuz varlığı, her türlü sorunu aşabilecek bir kaynağı bulma arayışından kaynaklanıyor. Ve kadına karşı hissedilen bu duygu da aslında çoğu zaman kadının güzelliğine ve cinselliğe olan arzudan ortaya çıkıyor. Tabii meselenin kadın kısmının çözümü aslında çok basit. Tabii uygulaması da bir taraftan çok zor. Basit olmasının sebebi yapılacakların belli olmasından kaynaklanıyor. Kendisinde böyle bir saplantı hisseden bir erkek, bir erkek olarak kendi maskülenlik ve çekicilik seviyesini arttırmayı hedefleyecek. Bunun için de en temelde bulabildiği her türlü ağırlığı kaldıracak. Kendisini geliştirecek fiziksel olarak. Kendi kariyerini geliştirecek. Daha bakımlı ve çekici bir hale gelecek. Ve daha önceden yine bahsettiğim gibi kendisine dair yasalar oluşturacak ve bu ideallere göre yaşama kararı alacak. Yani kendisini erkekler pazarında az bulunur bir erkek haline getirecek. Ve açıkçası bugünün erkeklerine baktığımızda o kadar zayıf, cahil, tembel, naif, ahlaksız erkek var ki bir erkeğin kendisine odaklandığı ve kendisini geliştirdiği bir yıl gibi kısa bir süre erkeği bütün erkekler arasındaki %10'luk kesime sokmaya yeterli olacaktır. Bu da kadınların %90'ının bu erkeği potansiyel bir aday olarak görmesinin netice verir. Ancak işin zor olan kısmı bu boşluğu doldurmasını sağlayacak bir anlam dünyası ve manevi bir birikim geliştirme kısmı. Diğer insanların onaylanmasını ve beğenmesini aramaksızın kendi kendisine yetebilir ve inandığı doğrulara uygun hareket ettiği ölçüde kendisini değerli görür hale gelmek. Bunun da benim bu zamana kadar gözlemlediğim kadarıyla temelleri sağlam olan bir düşünce ve inanç sistemi elde etmek ve mutlak bir yaratıcıya bağlanmaktan başka bir yolu yok. Bahsettiğim ilk kısma odaklanan bir erkek, birçok kadının kendisini çekici bir insan olarak görmeye başladığını fark eder. Ve bir yerden sonra kendisine olan değerini bir kadının kendisine gösterdiği tepki üzerinden ölçmenin anlamsızlığını fark eder. Çünkü onu beğenmeyen bir kadından daha çekici olan birçok kadın kendisini beğenmeye başladığında terk eden kadının gözünüzde büyüttüğünüz kadar değerli olmadığını anlarsınız. Ancak birinci kısım bu erkeği sadece belirli bir kadının beğenmesiyle kendi değerini ölçmekten kurtarır. Genel olarak kadınların kendisi hakkında ne düşündüğü onun için hala önemli olmaya devam eder. Bahsettiğim ikinci kısma odaklandığında ise uzun ve yoğun bir çabadan sonra herhangi bir kadının kendisi hakkında ne düşündüğü onun için önemsiz hale gelmeye başlar. Hatta değil sadece kadınlar, bütün insanların kendisi hakkında ne düşündüğü önemsizleşmeye başlar. Ne kadar değerli olduğunu insanların arzu ve ilgisine bağlamaz.
Tabii bu demek değil ki artık hayatında hiçbir insan olmaz, hiçbir kadını sevmez, arzulamaz. Tam tersi, hayatında çok daha kaliteli birçok insan olur. Ama bu erkek kendisini değerli hale getiren şeyin bu insanların varlığı ya da kendisi hakkında düşündükleri şey olmadığını fark ettiğinden kendi hakkında ne düşündüğünü önemsemeye başlar. Değerini belirleyen insanlar değil, inandığı ideallere ne ölçüde uyum sağladığı olur. Dolayısıyla oneitis, Tülay sendromunun ilacı insanın kendi çekiciliğine odaklanması, kendisine ait maddi ve manevi idealler geliştirmesi ve bu idealler doğrultusunda bir hayat yaşamaya çalışmakla mümkün. İnsanlara tanrısal vasıflar yükleyemeyeceğinizi ve insanlardan beklentilerinizin oldukça basit seviyede sadece size eşlik etmeleri olabileceğini fark etmekle olur bu. Unutmayın, hiçbir zaman hiçbir kadın sizi tamir ya da tedavi edemez. Tam tersine kendini tedavi edecek ve bu sayede bir ailenin ve bir birlikteliğin yükünü sırtlayacak olan erkekler olarak sizsiniz.